Merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Levent Demirkaya. MATLAB Onramp kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda altıncı. yedinci bölüm olan Function Calls kısmını işlemiştik. Şimdi sekizinci bölüm olan Documentation kısmında iki alt başlık bulunmakta. İlk, ilk başlığımızda MATLAB Documentation adlı kısa bir videomuz var. Onu inceliyoruz.
Suppose you're reading a friend or colleague's code and you encounter a function you haven't used before. When you want to learn more about MATLAB functions or capabilities, you can use the MATLAB documentation.
MATLAB'ın çok geniş bir e, dokümantasyonu bulunmakta. Kullanılabilen çok sayıda fonksiyon var ve bunların her biri için farklı farklı dokümantasyonları mevcut. Mesela bize bu videoda randn fonksiyonu için bir örnek gösterilecek. Bu randn fonksiyonu rastgele fonksiyon, yani rastgele sayılar üretmek için kullanılıyor.
You can access the documentation by clicking the Help button. Within the Help browser, you can browse or search for content.
Burada istediğimiz fonksiyonun adını girerek onun ilgili dokümantasyonuna ulaşabiliyoruz.
All MATLAB functions have a supporting documentation page. These pages include supported calling syntaxes, a description of those
Mesela burada e, fonksiyon hangi sintakslar halinde kullanabildiğini de gözükmekte.
syntaxes, and examples.
Burada mesela e, n adet değişkenle kullanabiliyor matrix olarak. Burada return type'larına göre değişkenlik var. Burada type name olarak bir e, parametre alabildiği gösteriyor. Mesela bir alt kısmında da like adındaki bir değişken ve p adındaki parametre ile birlikte de farklı bir return değeri yapabildiği gözükmekte.
For instance, here you can see that you can call randn with one input to create a square matrix, or with two inputs to create a non-square matrix,
Mesela burada n adındaki bir tek bir parametreye girerse e, kare matris oluşturuyor. Birden fazla kare, e, parametre girilirse e, kare matris harici değişik satır, değişik sütuna sahip bir e, return yapabildiğini belirtmekte.
like a vector.
Şimdi burada elde ettiğimiz bilgileri e, tasklarda kullanalım. Task birde e, Randi dokümantasyonunu kullanıp x adındaki bir matris oluşturup birden yirmiye kadar eleman içeren beş satırlı yedi sütunlu bir fonksiyon oluşturulmamız istenmekte. Buna göre buna göre fonksiyonumuzu oluşturalım. Oluşturacağımız matrixin adı x. Randi fonksiyonu oluşturacağız. birden yirmiye kadar, yani en yüksek değerini yazıyoruz. Burada da gözüküyor zaten. Imax yirmi. Ee, beş tane satır, yedi tane sütundan oluşuyor. Buna göre oluşturursak burada gördüğümüz gibi yirmide beş çarpı yedilik bir X matrisimiz random sayılarla birlikte oluştu.
Evet, burada da detaylı şekilde matrisin değerlerini görebiliyoruz. Evet, buradaki sekizinci bölümde başka bir Further Practice kısmını atlıyoruz. Ve dokuzuncu bölüm çizimler bölümünde bir sonraki videoda görüşmek üzere.